Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yepyeni bir uygulamayı anlatacağım. İlk önce videoya geçmeden önce sizlere şunları söyleyeyim. Bu bir finansal yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir video yatırım tavsiyesi vermedim. Şu anda vermiyorum. Sadece bir tane site buluyorum. Yani sizlere anlatıyorum, siz de gidin kazanın diye arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videoya geçeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, usdtant diye bir site buldum. Buraya ilk girdiğimizde sizden e-posta adresi istiyor. Buraya bir tane e-mailinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra sizden giriş şifresi istiyor. Yani siteye giriş yaparken kullanacağınız şifreyi yazacaksınız buraya. Sonra sizden güvenlik şifresi istiyor. Güvenlik şifresi yani arkadaşlar sizin çekim yaparken kullanacağınız şifre oluyor. Yani buraya o şifreye gireceksiniz. Yani şifreyi unutursanız para çekme talebinde bulunduğunuzda yani para çekebilmeyeceksiniz arkadaşlar. Sizden giriş şifresi isteyecektir. Ondan sonra sizden davet kodu istiyor. Sizin siteye henüz bir kaydınız yoksa zaten davet kodunuz yoktur. O yüzden benim videonun açıklama kısmına bıraktığım linkten hemen tıkladığınızda zaten davet kodu oraya gelecektir. Eğer gelmezse ekranda gördüğünüz rakamları da yazarak giriş yapabilirsiniz. Sonra üye olmak dediğinizde siz zaten bir siteye atacaktır. Yani orada sizden e-posta adresi ve numaranızı isteyecektir. Bakın e-posta adresi ve yazdığınız şifreyi isteyecektir arkadaşlar. Yani giriş şifresi yazdınız ya, onu isteyecektir. Ondan sonra buraya ikisini de giriyorsunuz. Kayıt olmak dediğinizde zaten siz siteye kayıt yapacaktır. Benim zaten bir hesabım var. Hemen ona giriş yapayım. Evet arkadaşlar, siteye ilk girdiğinizde önünüzde böyle bir sayfa açıyor. Usdtant.com diye bir site. Arkadaşlar buraya geldiğinizde toplam bakiye olarak 1000 USDT sizlere bonus olarak veriliyor. Bakın burada yukarıda İngilizce var. Bunu Türkçe olarak yani ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada sizlere önünüze böyle bir sayfa açıyor. Usdtant.com tanıtıcı için falan filan söylüyor arkadaşlar. Bunlara zaten siz okursunuz. Yani buradan geçtiğimizde ben biliyorum diyeceğim arkadaşlar. Biliyorum dedikten sonra buraya geldiğinizde bakın burada depozite var. Yani depozite para yatırma arkadaşlar. Buraya ilk girdiğinizde size böyle bir adres veriyor. Buraya 1 USDT yani 16 TRX falan yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Minimum olarak 1 USDT yani yatırmak isterseniz ya da TRX olarak yatırmak isterseniz 16 TRX yatıracaksınız. Buradan yani adresi kopyalayıp cüzdan borsalarınıza gittiğinizde mesela yani Binance, Paribu, Trust Wallet arkadaşlar, yani bunlardan hangi borsanız varsa yani oradan parayı buraya gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra geri geldiğimizde bakın parayı gönderdikten sonra tamamlandı diye tıkladığınızda bakın buradan zaten sizlere göstereyim. Şarj tamamlandı olarak göstereceksiniz arkadaşlar. Yani tıkladığınızda zaten para hesabınıza gelecektir. Sonra geri geldiğimizde bakın burada çekilme var. Çekilme yani para çekme var. Burada yine olduğu gibi bir USDT olarak çekseniz 1 USDT arkadaşlar. TRX olarak da çekim yaparsanız 15 TRX olarak çekim yapmanız gerekiyor. Minimum çekim 15 TRX, minimum yatırım arkadaşlar 15 TRX. Buradan zaten görüyorsunuz. Buradan yani hesaplarınıza geldiğinizde burada promosyon hesabı falan yazıyor arkadaşlar. Burada TRX ya da USDT olduğunu ayarlayacaksınız. Buradan kota diyor. Yani ne kadar para çekeceğinizi gireceksiniz. Sonra adresinizi istiyor. Yani borsa hesabınızdan adresinizi alabilirsiniz. Turan TRC 20 adresinizi alıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra güvenlik şifresi ilk olarak kayıt olduğunda size güvenlik şifresi yani istiyor ya arkadaşlar, onu buraya yazacaksınız. Sonra onayla dediğiniz zaten para hesabınıza gelecektir.
Sonra buradan VIP diyor. Buradan VIP'ler alarak bakın arkadaşlar buraya geldiğinizde 1 VIP, 2 VIP, 3 VIP, 4 VIP, 5 VIP, 6'ya kadar vardır arkadaşlar. Şimdi bulmak dediğinizde bakın buraya girdiğinizde yine sizden adresi kopyalamak diyor ve buraya bir şarj yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonra geri geldiğimizde sizlere takım anlatayım. Buradan takım raporları seviye 1, seviye 2, seviye 3 olarak yani arkadaşlar onlardan da bonus kazanabiliyorsunuz takımlarınızın yaptığı işlemlerden. Geri geldiğimizde bakın burada uygulamayı gösteriyor size arkadaşlar. Uygulamayı indir diyor. Yani buradan istediğiniz gibi uygulamayı indirebilirsiniz telefonunuza. Ondan sonra beyaz kağıt diyor arkadaşlar. Buraya girdiğinizde bakın böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Yani siteyi anlatıyorlar arkadaşlar. Yani sitenin hakkında olan bilgileri burada gösteriyor. Zaten siz bunları okursunuz. Bayağı fazla. Bakın burada sizlere siteyi ilk olarak anlatıyor. Bakın burada şey diyor, Tron falan diyor. Zaten siz bunları incelersiniz. Yani çok fazla uzun arkadaşlar. Video bu kadar yani uzun tutmayacağım. Sonra geri geldiğimizde bakın burada temel hesap diyor. Promosyon hesap diyor. Tecrübe etmek diyor. Burada tecrübe etmek yani sizlere 1000 USDT arkadaşlar bonus olarak verdikleri için buradan tecrübe olarak yapabilirsiniz. Burada Tron milyoneri olmak için abone olun diyor. Tüm kullanıcıların en fazla gelirini elde etmek için bulut madenciliği ve dev teknolojisi kullanılır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Tron madenciliği yani yaparak buradan para kazanabilirsiniz. Buradan yani madencilik yaptığınızda günlük olarak gelirinizi alıyorsunuz. Buradan ayrıntılar dediğinizde buraya geldiğinizde bakın burada 30 USDT vermişler zaten. Yer almak diyelim. Şu anda yani bu yer almak dediğimizde bu da bakiyemize bonus olarak yatırıldı arkadaşlar. Bakın şu anda bakiyede ne kadar oldu? 1030 USDT oldu arkadaşlar. Sonra buradan geri geldiğimizde bakın burada platforma sürümü diyor, birikmiş kar diyor, üyelik falan diyor. Bunlar zaten görürsünüz hakkımızda diyor. Burada bulut madenciliği zaten siz bunları yani TRG sitelerini biliyorsunuzdur. Yani kullanmışsınızdır. Kullanmayanlar için de yani şu anda anlatıyorum videoyu. Yani atlamadan görürsünüz arkadaşlar. Atlamadan videoyu izlerseniz hepsini görürsünüz. Burada küresel ortaklar falan diyor arkadaşlar. Bitmain, Binance, Tron arkadaşlar buraya kripto falan yani bunların küresel ortaklarıymış. Sonra ticaret kısmına geldiğinizde zaten burayı sizlere anlattım. Buradan VIP aldığınızda arkadaşlar burada yani bulut madenciliği yaparak para kazanırsınız. Sonra yatırım kısmına geldiğimizde bakın burada sizlere anlattık. Günlük oranı %1,15 diyor arkadaşlar. Çevrim 3 gökyüzü diyor. Satın alma sayısı 1 diyor arkadaşlar. Burada bakın ana para ve ödemenizi gereken faiz diyor. Gördüğünüz gibi bunu aldığınızda mesela şu anda bunu aldığımızda arkadaşlar USDT 0 diyor. Onaylamak dediğinizde bakın başlangıç miktar 10 USDT diyor. Maksimum yatırım 100 USDT diyor. Çevrim günü 3 gökyüzü diyor arkadaşlar. Zaten siz buraya girdiğinizde yatırım bilgisini, güvenlik kodunu girdiğinizde onaylamak dediğinizde arkadaşlar zaten bu alınmıştır. Yani ticarete başlayacaksınız. Burada bayağı fazla var arkadaşlar. Günlük getirisi çok olan da var. Günlük getirisi az olan da var arkadaşlar. Siz zaten hangisini alırsanız, hangisine yatırım yaparsanız o kadar da yatırımınızı geri alırsınız arkadaşlar. Zaten paranızı amorti ediyorsunuz. Yani gerisi de sizin karınız olur. Ondan sonra paylaş kısmına geldiğinizde buradan davet kodunu kopyaladığınızda bakın burada bağlantıyı kopyala dediğinde arkadaşlarınıza gönderdiğinizde arkadaşlar yani oradan da bir Takım arkadaşlarınızın yaptığı yani işlemlerden bonus olarak kazanacaksınız. Yani onlardan da bir iade geri verilecektir sizlere. Buradan benim kısmına geldiğinde burada sizlere gösterdim. Para yatırmayı, çekilmeyi hepsini sizlere gösterdim arkadaşlar. Burada giriş şifresini değiştirebilirsiniz isterseniz. Burada giriş şifresini değiştir diyor. Buraya tıkladığınızda bakın sizin karşınıza böyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Buradan eski giriş şifresini girin diyor. Sonra yeni giriş şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. Bir daha onaylıyorsunuz. Sonra onaylamak dediğiniz zaten şifreniz değiştirmiştir. Zaten burada paylaş kısmı anlattım sizlere. Burada açıklama var arkadaşlar. Açıklamaya tıkladığınızda burada daha fazla görün falan diyor. Hepsi okundu falan yazıyor. Zaten buraya sizin mesajlarınız falan gelecektir. Ondan sonra burada yukarıda zil işareti var arkadaşlar. Tıkladığınızda buradan sizlere gelen yani mesajları göreceksiniz. Zaten bunu sizlere gösterdim. Ondan sonra geri geldiğimizde yukarıda zil işaretinin yanında arkadaşlar bir tane buton var. Butona tıkladığınızda burada müşteri hizmetleriyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada müşteri hizmetlerini sizlere gösteriyor. WhatsApp ve Telegram üzerinden yani bağlantı kurabilirsiniz. Yani herhangi bir sorunda onlarla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada bulut madenciliğine önce bir bulut çantaları var mı falan diyor. Burada siz de bunları okursunuz. Sonra geri geldiğimizde arkadaşlar yani yine söylediğim gibi burası bir Tron madenciliği. Buraya para yatırarak para kazanıyorsun. Paranı katlıyorsun arkadaşlar. Yani buraya TRX veya USDT olarak yatırıyorsunuz. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunları size ilk önce videonun başında da söyledim. Yani şu anda videoyu çok uzatmayacağım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.